Sevgili sekizinci sınıf öğrencileri, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. beşinci ünitedeyiz. Ünitemiz basit makineler. Bakalım neler göreceğiz bu konuda. Bir işi daha kısa sürede ve daha az kuvvet uygulayarak yapmayı sağlayan bir ya da iki parçadan oluşan makinelere basit makine denilmektedir. Basit makineler işten ve enerjiden kazanç sağlamayacaktır. Kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü değiştirebilecektir. Şart değil, değiştirme ihtimali söz konusu. İş yapma kolaylığı sağlayacaktır. Bütün basit makineler iş yapma kolaylığı sağlayacaktır diyebiliriz. Kuvvetten kazanç sağlanırken aynı oranda yoldan kayıp vardır. Ki hatırlayacak olursanız iş dediğimiz zaman e, kuvvete bağlıydı, bir de yola bağlıydı. E, peki kuvvetten kazanç varsa o zaman aynı oranda yoldan kaybedeceğiz diyebiliriz. Sürtünmesiz bir sistemde uygulanan kuvvet yükün ağırlığından küçükse kuvvetten kazanç, büyükse kuvvetten kayıp olur. Eğer kuvvet yükün ağırlığına eşitse kuvvetten kazanç ya da kayıp söz konusu değildir. Kuvvet kazancı dediğimiz zamansa iki ihtimal söz konusu. Birincisi e, yük bölü kuvvet oranımız kuvvet kazancını verecektir. İkinci ihtimalde kuvvet kolu bölü yük kolu if-, e, ifademiz kuvvet kazancını verecektir. Basit makinelerde uygulanan kuvvete giriş kuvveti, elde edilen kuvvete ise çıkış kuvveti denir. Aklımızda kalması için giriş kuvveti kuvvet olacaktır deriz. Bizim uyguladığımız kuvvet. Çıkış kuvveti ise yük olacaktır diyebiliriz. Yükü P harfiyle göstermekteydik hatırlayacak olursanız yükü de F harfiyle göstermekteyiz. Kuvvet kolu kuvvetin desteğe uzaklığı, yük kolu ise yükün desteğe uzaklığıdır. E, kuvvet kolu ne kadar büyük olursa kuvvet kazancı da o kadar fazla olacaktır. Basit makine çeşitleri şunlardır. E, bunlardan birisi makaralar. Makara dediğimiz zaman sabit bir destek etrafına dönebilen tekerleğe makara adı verilmekte. İki çeşidi vardır. Bunlardan birisi sabit makara. Yani bir yere sabitlenmiş makara diye aklımızda kalabilir. Ortasından sabit bir noktaya bağlanarak konum değiştirmeden bir eksen etrafına dönen makaraya biz e, sabit makara demekteyiz. Görselimizde de var şekildeki gibi tavana bağlanmıştır burada. E, kendi etrafına dönecektir. Üzerine ip geçirilmiştir. Yük buraya bağlanmıştır. İpin diğer tarafından çektiğim zaman yük yukarı doğru çıkacaktır diyebiliriz. Kuvvetin yönünü değiştirir. Nasıl değiştirir? Buradaki yük yukarı doğru çıkıyorsa kuvvet aşağı yön uygulanacak. Bundan dolayı kuvvetin yönü değişecektir diyebiliriz. Kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlamaz. Peki nasıl olacak? Buradaki yükümüz ne kadarsa kuvvetimiz de buna eşit olacaktır. Yani buradaki F kuvveti P yüküne eşit olacaktır diyebiliriz. Yani mesela elli Newtonsa elli Newton'un kuvveti çekeceğiz bunu. Kuvvet yüke eşittir. Zaten bu şekilde bahsetmiştik. İş kolaylığı sağlayacaktır. E, e, sabit makaralar. Not: kuvvet uygulanan ip kaç metre çekilirse yük o kadar yükselir. Demek ki burada e, yoldan kayıp ya da kazanç olmayacaktır. Makara ağırlığı uygulanan kuvveti etkilemez.
İkincisi hareketli makara. Etrafından geçiren ipin bir ucu sabit bir yere bağlanırken ipin diğer ucuna kuvvet uygulanmakta. Hareketli makara dediğimiz zaman yükle beraber aşağı yukarı hareket eden makaraya hareketli makara adı verilmekte. İp bir yere sabitlenecek, makara ise hareketli olacaktır. Görselimize bakalım. Ee, burada ipimiz tavana bağlanmış, ip üzerine makara bağlanmış, e, yük de makaraya bağlanmış. Buradaki ipi çektiğimiz zaman hem makara hem de yük yukarı doğru çıkmaktadır diyebiliriz. Mesela burada yükümüz bir metre çıkarken kuvvetimizi yani ipimizi iki metre çekmekteymişiz. Demek ki burada yoldan kaybımız söz konusu. Bakalım ne diyecek şimdi. Ortasına bağlanan yükle birlikte hareket eden makaralardır. Kuvvetten iki kat kazanç sağlanırken yoldan iki kat kayıp olacaktır ki görselimizde de var. Şekilde gördüğümüz gibi bir metre çekiyorsak, yani çıkıyorsa yükümüz iki metre ip çekilmesi gerekmekte. Demek ki yoldan kaybımız iki ise kuvvetten kazancımız iki olacaktır. Bu şu anlama gelecek. Buradaki kuvvet eşittir diyecek olursak yük bölü iki anlamına gelecektir diyebiliriz. Mesela burada elli Newton varsa yirmi beş Newton'un kuvveti yukarı doğru çekeceğiz. Kuvvet yükün yarısı kadar dedi, zaten bahsetmiştik. Kuvvet uygulanan ip kaç metre çekilirse e, yük onun yarısı kadar yükselecektir. Makara ağırlığı uygulanan kuvveti etkileyecektir ki bununla alakalı şundan e, bahsedebiliriz. Burada makaranın bir ağırlığı varsa o zaman toplam ağırlığımız makara ağırlığı artı yük olacaktır hareketli makaralarda. E, palanga dediğimiz zamansa sabit ve hareketli makaralardan oluşan sisteme palanga denilecektir. E, burada dikkat edelim, e, birincisine bir tane sabit makara var, bir tane hareketli makara var. Kuvvet kazancımız ikiymiş. Kuvvet kazancı dediğimiz zaman bu tür palangalarda ne yapıyoruz? Az sonra gelecek zaten karşımıza. Sabit ve hareketli makara arasında bir çizgi çekeceğiz. Yükümüzü kaç tane ip çektiğine bakacağız. Burada birinci ip, ikinci ip, iki tane ip çekeceğinden dolayı kuvvet kazancımız ikidir deriz birinci sistemde. İkincisine bakıyoruz şimdi. Yine aynı şekilde bir tane sabit makara var, bir tane hareketli makara var. Çizgimizi çektik. Yükümüzü üç tane ip çekmekte. Birinci ip, ikinci ip, üçüncü ip olmak üzere. O zaman kuvvet kazancımız üç olacaktır diyoruz. Peki diğerine bakalım şimdi. Yine aynı şekilde burada iki tane sabit makara kullanmış. Bir tane hareketli makara. Hareketli makaralarla sabit makaralar arasında çizgimizi çektiğimiz zaman yükümüzü kaç tane ip çeker bakabiliriz. Birinci ip, ikinci ip, üçüncü ip olmak üzere. Demek ki üç tane ip çekiyorsa e, o zaman kuvvet kazancımız üç olacaktır diyebiliriz. Makara sayısı ve ipin bağlanış şekline göre kuvvet kazancı değişecek ki az evvel zaten bakmıştık. E, buradaki sistem aynı. Her ikisinde de bir sabit bir hareketli makara var. Birincisinde kuvvet kazancımız iki iken ikincisinde üç olduğunu zaten görmüştük. Hareketli makarayı kaldıran ip sayısı kuvvet kazancı oranıdır ifadesi zaten bahsetmiştik bundan da zaten söylemiştik. Artık konumuz bitti. Çözümlü sorumuza bakalım şimdi. Öğretmen öğrencisinin aşağıdaki malzemeleri kullanarak bir makara sistemi kurmasını istiyor. Öğrenci sırasıyla şu iş, işlem basamaklarını uyguluyor. Makarayı iki numaralı ucundan bir numaralı çengele asıyor. E, buradaki e, çengelimize e, buradaki makaramızı asmış. Şekildeki gibi iki numaradan e, asmıştır diyebiliriz. Yani şekildeki gibi olacak o zaman. E, makaramız buraya sabitlenmiş gibi düşünebiliriz yani. Bir şey fark etmeyecek.
Ee, sonra ipi makaranın etrafından geçiriyor. İpimizi geçirdik diyelim. Bu şekilde gördüğümüz gibi ipimizi geçirmiş olduk. Ee, sonra son olarak K ucuna çantayı asıyoruz. Buraya çantamız, yükümüzü asmış oldu. Buna P diyoruz, yük, yük diyoruz. Diğer taraftan F kuvvetiyle çektiğimizden bahsedilmiş. Burada ne var o zaman? Bir tane sabit makara söz konusu. E, bu şekilde dengelemiş. Buna göre sistemle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A seçeneğimizde sistem hareketli makara sistemidir ifademiz hatalı çünkü sabit makara olacaktır. B seçeneğimizde ipin K ucuna bir numaralı çengel asmalı ve ipin L ucunu çantaya yerleştirerek sistemi kurmalıydı. Bu şekilde olacak olsaydı hareketli makara olacaktı. Demek ki hatalı. C seçeneğimizde sistemde hem sabit hem de hareketli makara kullanıldığını ifademiz hatalı. Çünkü bir tane makaramız var. Bu da sabit makara zaten. D seçeneğimizde sistem sabit makara sistemidir. Bu sistemde makarayı dengede tutabilmek için çantaya eşit büyüklükte bir kuvvet uygulamalıdır. İfademiz elbette ki doğru. Demek ki doğru cevabımız D seçeneği. Bakalım şimdi görselimize de. Yine aynı şekilde yaptığımız gibi göstermiş. Bir sabit makara sistemi göstermiş. Demek ki yanıtımız D olacaktır diyoruz. Böylece sevgili öğrencilerimiz ikinci sorumuza geçmiş olduk. Palangalarda hareketli makaralara bağlı ip sayısı arttıkça uygulanan kuvvet küçülür. Uygulanan kuvvet küçüldükçe kuvvet kazancı artar. Kuvvet kazancı daima yol kaybına eşittir. Makara aralıkları ve sürtünmeler önemsenmediği şekildeki düzeneklerde P yükü F bir, F iki ve F üç kuvvetleriyle bir metre kadar yukarı çıkarılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğimizde F bir büyüktür F iki diye bahsedilmiş. Yükümüz aynı. Peki birinci sistemdeki kuvvet kazancımız nedir? Öğrenmiştik bunu hatırlarsanız. Çizgimizi çekiyoruz. Yükümüzü kaç tane ip çekmekte? üç tane ip çekmekte. Demek ki birinci düzenekteki kuvvet kazancımız üçtür deriz. İkincisine bakalım şimdi. Yine aynı şekilde çizgimizi çekecek olursak yükümüzü üç tane ip çekmekte. Kuvvet kazancımız üç olacaktır. Yani F bir eşittir F iki olacaktır. Burada ne demiş? Yanlış söylemiş. Demek ki hatalı. B seçeneğimizde üçüncü düzenekteki kuvvet kazancı diğerlerden yüksektir. Hemen üçüncüsüne bakalım o zaman. Çizgimizi çektik. Hareketi sabit makara arasında. E, ipimizi uzatmış olduk. E, burada dört tane ip çekmekte. Birinci ip, ikinci ip, üçüncü ip, dördüncü ip olmak üzere. Kuvvet kazancımız dörttür. O zaman ifademiz doğru. C seçeneğimizde sadece ikinci düzenekte kuvvetin yönü değişmiştir. Ki, e, buradaki yük ikincisine bakıyor şimdi. Yük yukarı çıkarken kuvvet aşağı uygulanmakta. Yani kuvvetin yönü değişmekte. Peki birincisinde yük yukarı çıkarken kuvvet yukarı yönlü. Burada değişmemiş. Üçüncüsünde yük yukarı çıkarken kuvvet yukarı yönlü uygulanmakta. Yani yönü değişmemiş. Demek ki ifademiz doğru. D seçeneğimizde birinci ve ikinci düzeneklerde ip eşit miktarda çekilmiştir ifademize doğru. Çünkü kuvvet kazancı aynıysa elbette ki ip de aynı miktarda çekilecek.
Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğimiz. Bakalım şimdi çözümümüze. E, A demiş, bu şekilde olacak. İsterseniz bakabilirsiniz. Burada okursunuz. Böylece sevgili öğrencilerimiz konumuz bitmiş oldu. Artık etkinlikler var. Etkinlikleri çözelim. Çözdükten sonra cevap anahtarlarından kontrol edelim. Takıldığımız yerleri öğrenelim. Sonra konu testimiz var. E, testimizi çözüyoruz. Çözdükten sonra cevap anahtarlarından kontrol edip takıldığımız soruların çözümlerine buradan bakıyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.